Ekonomi diye hiçbir şey kalmamış yani. Ya üretim yok. Üretim olmadığı için ekonomide olmaz. Durmadan fabrikalarımız satılıyor ediliyor. E, üretim olmadıysa da ekonomi sıfır olur. Ben emekliyim ben. on milyar aylık alıyorum. Yani zor. Çalışmasan geçinemezsin. on milyar alıyorum. Yani şeyim on milyar.
on milyar alıyorsunuz. Urfa'da on T L ile geçinebiliyor musunuz?
Zor tabii. Çalışmasan geçinemezsin. Şimdi bugün bir ev kirası olmuş sekiz on milyar. on milyardan aşağı ev kirası yok. Nasıl geçineceksin?
Peki siz ara zamın ne kadar olmasını istersiniz?
Ya zaten şimdi yani bir asgari ücret kadar en az olması lazımdı. Şu anda o şeyleri iki bin on üçte yapmasalardı, kök maaşesini yapmasalardı şu anda o asgari ücretin üzerinde olması lazımdı. Yani önceden asgari ücret emekli maaşının altındadı. Şimdi emekli maaşı asgari ücrete göre ezilmiş.
Vallahi yani ekonomi şu anda insanları çok bunaltmış durumda. Ee, alım gücü çok zayıfladı. Yani asgari ücret halkı geçindirmiyor. Yani gerçekten devletin büyüklerinden istemimiz halkımız için iyi bir ekonomi. Ee, insanlar rahat alışveriş yapsın, gezsinler, tozsunlar.
Ee, görmeyen kişiler tabii ki her şeyi söyleyebilir. Dışarıda söylemesi çok güzel. Doğru mu? Ant, antisi kendisi görmesi lazım ki onu dememesi lazım. Yani. Tatil olur mu ya? <laughs> Allah aşkına gidip çalışma, çalışmaya gidiyoruz. Tatile mi gidiyoruz yani? Hadi kendi ailesi gelse tam o zaman kendisi görür zaten. Burası da güzel. Tabii ki burada geçim çok zor. Bir de aile kalabalık olduğu için altından çıkamazsın tabii. Ee, kendi memleketinden başka bir memlekete geçmek daha zordur. Ama burada iş olduktan sonra e, hani oraya gitmeye gerek yok. Burada çapa yapıyoruz abi.
Evet. Mevsimlik tarım işçisi.
Ee, tabii ki. Pancardır, soğandır, kirazdır. Onlar işlerle çalışıyoruz. Ortalama altı ay orada kalıyoruz. altı aydan sonra zaten tekrar Urfa'ya geliyoruz. üç ay falan kalıyoruz. Tekrar gidiyoruz. Abi orada kazandığımız parayı zaten burada yiyoruz. Orası çadırdır. Tabii ki ev değil. Geçim daha orada zor. Çünkü su, su şey var, elektrik sorunu var. Ne bileyim yani bura gibi değil tabii ki.
Kim rahat geçinebiliyor?
Şu an esnafsınız. İşleriniz nasıl?
Ha oturuyor. Boş, kimse yok. Diyor tişörte diyor iki yüz lira. Biz üç yüz liraya satıyoruz. Onlar diyor iki yüz lira. Komşum iki yüz liraya defolu satıyor, bizden iyi satıyor. Millet de bu ucuza kaçıyor. Defolu ürün sağlam üründen daha iyi satılıyor. Bu bize sektesi oluyor.